Gel gel otur şöyle gel gel. Orçun sen kocaman olmuşsun. Okulu ne yaptın bakalım? Bir sene uzattım amca ya. Olur öyle şey ya, kafana takma. Sen ne zaman evlendireceğiz şimdi onu söyle bana. Kısmet amca bu işler. Bak işte. Bak işte. Bak böyle dersen kızarım. Evlilik kutsal bir mecra. Evleneceğin kişiyi düzgün seçeceksin. Bir hayat geçireceksin yani sonuçta onunla. Ben de artık müsaadeni isteyeyim amca. Niye ya?
Abi, oyuncak oynayalım mı?
Efendim? Heh, sen çocukla oyalan, ben de lavaboya gidip geleyim. Orçun bu pek sevimli değil gibi ya. Git! Ya Orçun yapma. Gitsene lan!
Uçuyor. Ay düştü. <laughs>
Usta ne kadar borcumuz?
Ya dur, olur mu öyle şey ya?
Ya dur Allah'ını seversin.
Ya olur mu öyle şey? Dur ya.
Ya dur, senin paran burada geçmez ya. Ya dur ölümü gör Allah'ın aşkına. Ölümü gör. Ne kadar usta bizim hesap? 560 lira efendim. Adım Hilmi, boş mezar bulsa girer. Hesap ödememe hastalığına yakalandığımı ilk 24 saat bir kafeye gittiğimizde anladım. Usta benim 2 çay vardı. Kardeşim benim de 4 sodam vardı. Kardeşim benim de bir kahvem vardı. Sürekli kendimi birilerine hesap geçirirken buluyorum. Allah Allah. Tüh. Kanka bende hiç nakit yokmuş ya. Kartı da evde unuttuk herhalde. Bu seferlik sen öde de. Bir dahakine hallederiz tamam ha. En kötüsü de nerede beleş bir şey bulsam direkt üzerine konuyorum.
Açılışa özel gelin başı bedava. Nerede lan bu şey? Aha orada.
Ben hesap ödemiyorum, bana bir şey olmaz diye hiç kendinizi avutmayın.
Hesabını öde, ödemeyenleri uyar. Hıyaroğlu hıyar.
Bu ilişki burada bitti. Anlıyor musun? Bitti. Buse. Bak kanka, görüyor musun? Ne zamandır sevgiliyiz. Arkamdan gelme teşebbüsünü bırak, tenezzül bile etmiyor. Yaramıyor bu ya. Öküz. Öküz. Öküz ol öküz. Ya yoksa başka birisi mi var? Ben ne kaybedeceğim ya? Ben ne kaybedeceğim? O kaybetti. O kaybetti. Bak şu gevşekliğe bak, hala gevşek gevşek. Sigara içiyor. Orada ben bak bunu parçalarım. Parçalarım ben. Kankilerin kankisi, buluşalım mı?
Yok kanka ya, Atıf Can'layım ben. Yeni sevgili olduk sonuçta.
He. Tamam o zaman.
<laughs> Ben bir lavaboya gidip geleyim.
Senin nasıl bir insan olduğunu Atıf'a anlatacağım kanka, kusura bakma.
Bu sene oğlu bir delilik yapma. Lütfen Atıf Can'a bir şey söyleme. Lütfen sakin ol. Lütfen.
Fatma!
Atıf Can'a vakit ayırmamazlık yapamayacağın için bana vakit ayırmıyorsun. Atıf Can'la buluşup benle buluşmuyorsun. Buse lütfen. Atıf Can henüz 2 günlük bir çiçek. Peki ya Buse?
Açın kapıyı, açın!
Ben bu kapı açıldığında da öleceğim Fatma. Beni kaybetmeye göze alabiliyor musun? Beni, Buse'ni. Fatma'nın ayakları kokuyor.
Ne?
Üstelik geceleri de cayır cayır salar. Zehir gibi de kokar o be.
Allah Allah. Nerede benim telefonum ya? Ha. Kızım şu telefonunu ver bakayım. Enişteni arayacağım. Benimkini bulamadım.
Tamam baba. Eyvah! Ya telefon babamın elindeyken Hasan Can WhatsApp'tan yazarsa? Hadi onu geçtim, üstüne bir de Berkecan yazarsa ikisini aynı anda idare ettiğimi öğrenir. Ay, Aycan da mesaj atarsa dün onlarda kalmayıp Hasan Can'la kulüpte olduğum ortaya çıkar. Bu ne be? Benim iç sesimde motor efektleri ne işi var? Aa, babam telefonu istiyor. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Aman at gitsin, at gitsin. At gitsin, at gitsin. Telefonu düşürdüm yanlışlıkla. Bir de üstüne bastım. <laughs> Tüh.
Oo maşallah. Beyimiz sürekli homini gırtlak. Çalışmaya gelince çalışma yok. Eve para getirme yok. Anca yemek. Kat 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 anca yemek.
Ver lan şu kumandayı. Ver. Eve 5 kuruş para getirdiğin yok. Televizyon izlemeye gelince en baş köşede sen. Sabahtan akşama kadar otur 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 otur. Sıkılmıyorsun da ya.
Bazen yüreğim diyor ki git buralardan, kurtul babanın bu aşağılamalarından, hor görmelerinden, kurtul bu şehrin namertliğinden, çıkar düşüncelerinden.
Hiç yok.
Hemen şimdi ilk uçakla atla git, kurtul bu şehrin kokuşmuşluğundan.
Anca otur. Otur. Sabahtan akşama kadar otur. Nereye gidiyorsun lan öküz? Buradan çıksan metroya binecek paran yok lan. Aç.
Evet, babamın iç sesi haklıydı. En iyisi babamın muazzam hakaretlerini duyup ama hiç oralı olmamaktı.
Anca gevşek gevşek otur sen sabahtan akşama kadar. Sığır. Kuyruksuz sığır. Babacığım acaba zat hallerini su içmek isterler mi? Ne suyu lan? Eğer ki siz uygun bulursanız size bir meyve tabağı hazırlayabilirim. Ha? Ben hemen hazırlıyorum, siz keyfinize bakın. <laughs>
Adım Sude, ne bulsa yer. Diyet yapamama hastalığına yakalandığım ilk diyet esnasında Nutella yenmeyeceğini öğrendiğimde anladım.
Diyet esnasında tatlıdır, börektir, çörektir, efendime söyleyeyim Nutella'dır, bunlar kesinlikle yasak.
Ne? Ne alaka ya? Tamam tatlıyı, böreği, çöreği anladık da Nutella ne alaka ya? Nutella'ma dokunma doktor. Nutella'ma dokunma. Don't yani. Didn't, tamam mı? Nutella'ma dokunma gerizekalı. O günden bugüne sürekli hobi olarak sabah diyete başlayıp akşam bozuyorum.
Şişka! Yesene bizi!
Hayır, hayır. En kötüsü de sürekli arkadaşlarımın alay konusu olmam.
Sen hani sabah diyetteydim diyordun, ne oldu?
Yoksa senin diyet tekne diyeti mi? <laughs> Hani çocuklar öğlene kadar oruç tutar ya, tekne orucu. <laughs> Sen biliyorsun. <laughs> Ben diyet yapıyorum, bana bir şey olmaz demeyin. Bir Nutella'ya bakar vallahi. Niye açmıyor bu telefonu ya? Ne yapıyorsun sen? Niye geç açıyorsun telefonu?
Güzelim lavabodaydım ya.
O telefon geç açılmayacak. O kadar.
Şunu bir arayayım bakayım ne yapıyor. Efendim?
Vay, bakıyorum da telefon da hiç elinizden düşmüyor beyefendi.
Aşkım sen söyledin ya çabuk aç diye.
Bak ne haltlar yediğini bilmiyorum ama yakalarsam... Hadi görüşürüz.
Ne yapacağım ben şimdi ya? Erken açsam kızıyor, geç açsam kızıyor. En iyisi biraz bekleyip ortasında açmak. Evet.
Efendim?
Ortasında açtım. Bir şey soracağım. Sen ben aradığımda açsam mı açmasam mı diye düşünüyor musun?
Evet. Hayır. Yani biraz.
Biz ne zaman böyle olduk ya? Hadi görüşürüz.
Deli bu kız. Vallahi billahi deli arkadaş. Ben böyle bir şey görmedim ya. Efendim?
Arkamdan konuşma!
Evet. Dördüncü geleneksel Sümbül Apartmanı Genel Kurul toplantısını açıyorum. Toplanmamıza neden olan ilk ve tek konuyu söylüyorum. Asansöre kim sıçtı? Ya arkadaş ne yediniz ne içtiniz de bırakıp gittiniz onu oraya ya? Yemin ediyorum kapıcı işi bıraktı, işi, iş güvenliğim yok diye. Asansör ya asansör asansör nasıl yapıyorsunuz bunu ya? Başlarım apartman yöneticiliğine de parasına da ya. Aşkım sinemaya mı gitsek? Ay bilmiyorum, hava zaten çok sıcak. Öf. Berk sarılsana. Efendim aşkım? Sarıl sarıl. Ne sarılması ya? Sarıl geri zekalı, belimden sarıl. Tamam. Ay çek şu elini be. Sıcak dayanmıyorsun da ha. Öf. Buyurun buyurun. Buyurun. Evet buyurun, niçin gelmiştiniz?
Adresinizi internette buldum. Oyuncu olmak istiyorum da ben.
O zaman doğru adrestesiniz. Fahri Yıldız Aktör Center. Ben Fahri Yıldız. Çay içer miyiz? Erdal iki çay gönder oğlum buraya hadi. Eğitimlere bizzat ben gireceğim. 6 tane üniversiteye girdim. Bitirdim mi? Bitirdim. 4 sene Hollywood'da bulundum. 2 tane Cannes'a gitti. 12 sene çeşitli müzikallerde Broadway'de rol aldım. Yaşım da şu an 29. Tabii bu süreçte birçok da ödül aldım. Mesela bakın, Karabük Kedi Severler Derneği tarafından dünyanın en iyi oyuncusu ödülünü aldım. 100'e aşkın sinema filmi ve dizide rol aldım. Mesela Matrix, Avatar, Fight Club, Game of Thrones. Erdal oğlum hadi çaylar nerede kaldı? Müşteri bekliyor burada ya. Aşırı yoğunlaştırılmış konsantre oyunculuk eğitimi veriyoruz biz. Derslerimiz haftada bir gün yarım saat. Sene sonunda hepiniz tiyatro oyunlarında görev alacaksınız tabii ki. Oyunlarımızı büyük salonda oynuyoruz. 15 kişilik. Kursumuzu tamamlayanlara sertifika veriyoruz. Tabii ilgilenirseniz başka kurslarımız da var. Tarot falı, astronomi, yağlı güreş, aletli jimnastik, aletsiz jimnastik, taiki, reichi hepsini ben veriyorum. Normalde aylık 2000 TL ama siz çok şanslısınız. Şu an bir kampanyamız var. Size 8 aylık 250 olur.
Peki sağ olun, ben sizi ararım.
Yalnız şu an kayıt yaptıranlara 2 kavanoz köy salçası da benden. <laughs> Yalnız organik bak bunlar, bulamazsın. Erdal oğlum çaylar iptal.
Ülkemizde her yıl oyunculuk hayali kuran binlerce genç yanlış eğitimin kurbanı oluyor. Oyunculuk eğitimi ciddi bir iştir. Şakaya gelmez.
Anne, sen benim mevsimlik montumu nereye koydun?
Yatağın altına bak, yatağın altına, yatağın altına koydum ben onu.
He tamam, hadi görüşürüz.
İyi tamam, hadi görüşürüz. Kendine iyi bak oğlum ha.
Tamam anne, tamam hadi.
Bak sen yemek seçersin, yemek seçme. Ne bulursan ye oğlum, değil mi?
Tamam anne.
Bak gece evine geç gitme. Herkes kurtulu olan sana olur oğlum, değil mi?
Ya tamam tamam.
Bağırma anneye. Anneye bağırma. Çarpılırsın, anneye bağırma.
Anne tamam, hadi montu çıkartalım daha. Hadi bay bay. Hadi hadi bay bay hadi. Bir susmadı arkadaş ya. Oo ne lan?
Annenin yüzüne telefon kapatılmaz. Annenin yüzüne telefon kapatılmaz. Al şunu. Al. Kapat. Kapat. Gerizekalı.